Bir elde kadeh, bir elde Kuran, bir işimiz helal, bir işimiz haram. Şu yarım yamalak dünyada ne tam kafir olduk ne de tam bir Müslüman demiş ya. Genele baktığımız zaman iki cami arasında beynamaz bir durumumuz var maalesef. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne buyurdu bakın? İnna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik, elbette onu biz koruyacağız buyurdu. Efendim babamız bu ayetin kenarında şu açıklamayı yapıyor. Kuran bir kaledir. Allah onu koruyacağına söz verdi. Kim onun içerisine girerse Allah onu da koruyacak. Biz kalenin kapısındayız ama bir ayak dışarıda, bir ayak içeride. Hani demiş ya şair, biz batıya bir değil iki pencere açtık. Uzun yıllardan beri cereyandan hastayız. Hastayız dostlar, hasta. Bir ayak içeride, bir ayak dışarıda cereyana kapılmışız, anlıyor musun? Bir rüzgardayız, iki ara bir derede. Her tarafımız kireç tutmuş, boynumuz tutulmuş, belimiz tutulmuş, namaz diyorsun gelemiyor, sohbet diyorsun gidemiyor, zekat diyorsun eli cebine zor gidiyor, titriyor. Bir gir içeri, şu cereyandan kurtul.